Bu ne seyrek saçların.
Ve seyrek ama uzuyor.
Oğlum senin saçın baga girdi bence. Bak uzamış ama hani hala uzamamış gibi gözüküyor, anladın mı?
Abi bende de öyle olmuş, hatırlıyor musun?
Onun uzaması Uzamış gibi
vurduğumda.
Evet evet Rami'de bak, Rami'de de oldu aynısı o. Uzamıyor amına.
Uzamış gibi gözükmesi için yanları aldırması lazım.
Oğlum bir de sen saçını falan dikiyordun. Niye yapmıyorsun? Git bak al bir tane şey. Ee, Heh.
Kanka. Denedim de kalkmıyor ya.
Ne?
Nasıl?
Bu yaşta.
Sikimi kalkmıyor.
Vallahi kalkmıyor ya.
Bu yaşta. E git ku- şeye, kurutma makinesini al gel bakayım, yapalım senin bir saçını. Takabil takabileceğin yer var değil mi bilgisayar masasında?
Dur.
Var mı?
Kanka.
Orada seni görünce midem bulanıyor artık ya.
Niye amına koyayım ya?
Yani bu hani şey tip olarak algılama bunu. O göt şey yaptığın yer var ya, o geliyor aklıma. Yemin o galiba benim travmam oldu ya. Gitmeyecek galiba.
Kanka o samimiyet oldu bence ya.
Ya, samimiyetini siktirme bana şimdi. Vallahi billahi yeter ya.
Kanka osuruyor, o samimiyet diyor. Osuruyor, samimiyet diyor.
Evet çok garip hissediyorum lan.
Ya Abdü.
Niye?
Oğlum alışamadım lan ben.
Niye neye alışamadın?
Yayınsıza.
Tekrar bir sabaton o zaman.
O zaman oğlum zaten hile hurda yaparak kapattın, tekrar aç o zaman.
Hile hurdayla kapatmadım, emeğimle kapattım lan.
Hayır hile yapacaksın, hayır.
Barış.
Sen başta öyle olacak dedin yayın.
Oğlum bak hal ve hareketlerine dikkat et, sikerim senin belanı. Sen niye mal mal TikTok'ta P K atıyorsun birileriyle?
<laughs> Sarıyor.
Sarıyor mu?
Barış, bir gün bize batlayacak bunun olayı bak Barış.
Kaç para kazandın TikTok'tan?
Bilmiyorum ki, paraya bakmıyorum oğlum ben. Yere makarasına giriyorum, kapatıyorum.
Lan oğlum paraya bak amına koyayım, niye bakmıyorsun ya?
Hani bari ne kadar kazandığına bak.
beş yüz lira oldu en son işte.
Alo.
Duruyor.
Alo.
İyi para var abi.
Alo.
Selamlar arkadaşlar.
Aleykümselam.
Sen neredesin hocam? Bayağıdır yoksun.
Yere gitti bu geldi.
Türkçe rap kalmadı.
Ee,
Siktim öldü. Cenazesi Perşembe günü F F.
Ne?
Mama Sita ne diyorsun ya?
Ar- gruba ee, şey attım, gördünüz mü? Bilet linki.
Ne attın? Ee?
Kemal Kemal Emirhan'la sahneye çıkacak.
Evet.
Ayın üçünde.
Evet.
Onun linkini attım.
Evet.
Ee, bilet almak isterseniz diye.
Gelmeyeceğim.
Nasıl nasıl yani?
Nasıl yani? Abinin konserine gelmeyecek misin?
Gelmeyeceğim.
Eskiden de o Alem, eskiden de.
Kendine Müslü'nün kendi kendine Müslü'nün kendi konseri değil ki.
Adam yıllar sonra ilk kez sahne alacak Ya.
Bana ne? Bana ne? Ben seni de görmek istemiyorum mesela orada.
Be.
O yüzden gelmiyorum.
Oo.
Hadi ne yapacaksın?
Ne ya? Yarrağımın kafası.
He, amına kodum öyle işte sinirlenirsin piç.
Ha, Buysa ben geldiğimde sinirlenseydim de uğraşmasaydım bu kadar.
Bu ne?
Birbirimize girmeseydik ama.
Bu ne? Sen getirdin mi kurutma makinesini? Tamam. E, aç şimdi onu.
Dur.
Tarağın var mı yanında? Tarak. Yo yo o kaldırıyor saçını.
Ben hallederim onu.
He. Aç, çalıştır.
Ananı sikeyim ya.
Ya iyi iyi güzel güzel. Ya ya güzel güzel devam ben ses on numara. Devam devam.
Bak uyuyacak Eray, uyuyacak.
Devam ne olacak? Oh.
Saçını yakacaksın orospu çocuğu, saçı yakacaksın.
O kadar
Biraz daha biraz daha soldan soldan soldan. Sağdan senin sağın sağın. He orada. Tamam. <laughs> Biraz orta. Tamam orta orta götür onu yavaştan. Ya, sağa doğru sola doğru sola doğru sola doğru sola doğru sola doğru. Sola doğru sola doğru sola doğru sola doğru sola doğru sola doğru. Birazcık sağa.
Pompaya hazırlık hadi bakalım.
Pompaya hazırlık.
Tamam dur. Bırak.
Oy. Ronaldo'nun
Az siktir.
Güzel oldu lan bana.
E oğlum ben Oğlum ben diyorum amına koyayım bu adam yakışıklı kendine bakmıyor.
Bakanus bakanus.
Şimdi biraz da kaldırmamız lazım onu onu.
Nasıl?
Ortadan o ortadan vur şimdi ortadan. Biraz sol. Pardon. Ananı sikeyim. Sakin amına koyayım dur.
Yavaş.
Kanka mikrofonu doğru açmasana açarken amına koyduğumun şeyi.
Oğlum uykumuz geldi lan güzel aslında.
Tamam. Şimdi ortadan biraz daha yap onu. Kaldır biraz daha onu.
Açık açık.
Heh.
Ananı Ne güzel icat lan sessiz şey ama.
Tamam. İcat mı kanka? F sekiz mesela tuşu atınca kapatabiliyor mikrofonu. İcat diyor bir de kanka. Dediği lafa bak ya.
Teknolojiye bak lan, teknolojiye bak lan. Neler yapıyorlar
Evet.
Oğlum bu adam saçı yanmıyor mu ya?
Yo yo yanmaz.
Oğlum benim saçım yandı.
Yanmaz yanmaz oğlum yanmaz. Evet.
Oğlum durdur, oğlum durdur lan.
Dondu mu? Dondu mu lan Niyaz abi?
Bone iyi misin?
Bone dur bakayım.
Dur, Dur dur.
Dur Bone.
Saçı
Ateşin çıkacak, ateşin çıkacak.
Dur. Tamam.
Bana bir şey oluyor, bana bir şeyler oluyor.
tamam, bak On, bak oğlum adam yakışıklı bir adam ama değerlendirmiyor kendini, anladın mı yani?
Harbi iyi oldu bana ha. Bone bir de kulaklığı
Bana ha.
Bana sen bir dakika bir dakika bana sen yakışıklı deyince niye şöyle yapıyorsun? Böyle dudağını falan böyle ısı, ısırıyor falan.
Bone kulaklığı kaldır bakayım bir. Öyle bakalım tam saçına bakalım.
Kardeşim yakışıklı ya.
Ooo.
Siktir.
Siktir.
Bakanus bakanus.
Vay be.
Tıraş mı olmuş?
Tıraş oldu ya. Olmadı mı?
Canım.
Olmuş.
Misafirim bekliyor abi.
Oğlum bana Yakup T V gibi hareketler yapmıyor mu amına koyayım?
Şey diyeceğim, değişmiş ama bu ne?
Oğlum saçlarını böyle kaldırınca yakışıklı oluyor adam amına koyayım.
İşte,
Evet. Yoksa yakışıklı yani adam.
Oo.
Ya
Tanıyamadım. Anlık anlık Bone'yi tanıyamadım.
Barış sen fırça mı attın amına koyayım saçına?
Eyvallah,
Mesela böyle gelsen seni şikayet etmezler.
E, Benimki hep böyle ki kanka.
He. Eminim sen ver bakayım bir kamera.
Nasıl öyle
Dur geliyorum.
Emine oldu lan?
Şey- Çaldı geliyorum.
Geliyorum derken.
Tamam benim de saç modeli olmam lazım ya.
Oğlum Barış yemin ederim Logitech mouse gibi kanka ya.
Eray, oğlum Sigma suratı yapmaya çalışıyorum işte, ikinci Ebony One vakası yapacaktık ya.
Ya Ebony One ol, Ebony One ol hemen Ebony One ol.
Allah'ım yarabbim.
Oğlum Ebo var ya seni, Ebo var ya seni, Ebo seni ağır sikecek bu arada, haberin olsun da bak ben sana.
Oğlum Barış'ın üzerine fazla gitmeyin kanka.
Ya Bone biz senin saçını biraz önce kaldırdık. Niye düştü bu amına koyayım ya?
Kanka kalkmıyor ya.
Oğlum biraz önce yaptık amına koyayım.
Adamın saçı durmuyor. Bir şey de olmadı yani. Durdu dururken saçı düşüyor ya.
Niyazi abi o saçı yapmak için şey yapman lazım. Duştan hemen sonra yapman lazım.
Yo onu da yapıyorum da öyle olmuyor. Yani şey lazım.
Saç spreyi yok mu? Van mı?
Saç lazım abi.
Wax.
<laughs> İnce saçlı ya. Ben ben de
Kanka hayatımda hiç wax kullanmadım lan ben saçıma. Bir çocukken babam babam sürüyordu.
Rami sen niye herhangi bir adama benziyorsun lan yavaş yavaş?
O ne demek ya?
Oğlum yemin ederim kilo verdikçe bu herhangi bir adama benziyor Rami amına koyayım. Aç aç mikrofon aç, yine kapatma mikrofonu amına koyacağım senin bak.
Açık ki oğlum.
Herhangi bir adam istiyor.
He pardon. Kapattım.
Ben konuşmadım sadece. <laughs> Bu sefer konuşmadım ya.
Ne bileyim artık Psikolojik olarak psikolojik olarak beni şey artık etkiliyorsun artık ya vallahi billahi.
bir gerildik. <laughs>
Kanka bu Emir'e kamera aç dedik bir görelim amına koyayım ne yapıyor diyor. Bu ne yaptı?
Kanka, galiba.
Gelinlik falan mı giyiyor kanka?
Açtı açtı.
Açık ya mal gözünün önündeyim amına koyayım görmüyor ki.
Neredesin? He. <laughs>
Kanka harbi Emir'in kamerası açık, Emir'i arıyoruz.
Kanka görmedim amına koyayım, sağ tarafa falan bakıyorum ya.
Taze
Kedi, kedi Emir'in kamerasını açayım mı?
Senin şey nerede? Kedi nerede? He orada mı? He öyle. <laughs> Arada Oğlum, Arada açın şöyle kedileri ki yani getirin prim yapalım amına koyayım iki.
Saati şu an. O yatacak burada böyle.
Evet.
Tamam,
Ha, getireyim mi?
Getir baba kedileri.
Getir,
He?
Burada Ali
Khalit Kaşmiri, Khalit Kaşmiri.
Loki diye bağırıyor. Bu da
Khalit Kaşmiri.
Baba şimdi bu kedinin adı ne tam olarak?
Sumul.
Kanka göbek adı Khalit Kaşmiri, kendi adı Thor.
Thor mu?
Ya Thor ne ya?
Khalit Thor Kaşmiri.
Evet.
Ya Eray anlaşmıştık Eray.
Baba Khalit Kaşmiri adamın, adamın ne ya?
Khalit Kaşmiri.
Kedinin göbek adı işte.
Göbek adı. <laughs>
Aa bana...
Eşek eşek. Buraya gel.
Bu ne? Loki mi bu?
Oğlum seninki niye o kadar masum lan? Sana benziyor lan bana bu.
Oğlum bu ne lan?
Harbiden bu ne baygın sürekli ama. Sen kediye bir şey mi içiyorsun?
Bone sen- sen baygın baksana. Bone baygın baksana.
Abi sakinleştirici falan mı veriyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Karşılıklı alkol mü içiyorsunuz?
Bir de şuna bak kanka.
Bakayım.
Dur. Dur tamam dur.
İşte kar, bak, bak bu bak bu pezemeklerin ikisi de kardeş.
Gidemezsin oraya. Yasak.
İşte e, hangisi Bakayım mı?
Şunun tipe bak. Bak bak bak. Bak bak.
Kanka onu atsana dışarıya. Bu amına koyayım evde durmayı hak etmiyor. He.
Eray.
Rami'ninki leopara benziyor amına koyayım.
Rami o ne lan?
İki tane. Ayı, ayı gibi şu.
Sen de mi öyle olacaksın?
Oğlum lan oğlum sizin niye hepinizde kedi var amına koyayım ya? Yeni meta mı bu? Eskiden yayıncılar şey alıyordu, köpek alıyordu.
Bak.
Adı ne?
Kanka şimdi sokak kedisi alıyorlar.
Ya yapacaktım da şakayı çok.
Adı- Adı ne bunun? Duman mı değil mi bunun adı?
Şila.
Şire mi?
Ha bu şile.
Bunun adı Duman olmalıydı bu arada.
Vallahi kanka si siyah kediye duman dersin kanka.
Aynen Duman dersin ona.
Sipsiyah kara, kara dersin.
Siyah popo.
Kızım.
Kız mı?
Kız mı bu?
Ha, bu kız. Hadi git.
Bu nasıl mevzuya giriyor bu?
Biraz biraz- Biraz edepli olsun ya.
Kanka bana baksana, bana dudağını tutuyor.
Abi bu kedi gibi değil. Bu çok büyük bir şey. Bu ayrı, ayrı bir şey. Bu ne?
O ne? O Erko mu?
Bak,
Ha bu erkek şuna baksana.
Oğlum o harbi çok büyük lan o.
Bayağı büyük.
Adı ne bunun?
Ne oğlum? Dana gibi Rah Rahmi kadar oğlum bu.
Kafe nerede ya? Kafedeki.
Adı ne bunun?
Paşa bu paşa.
Paşa. Kaç yaşında onlar?
Ee, Şila iki yıllık, bu bir yıl bir yıl.
Oğlum bir şey oğlum bu Oğlum bu vaşak falan olmasın amına koyayım harbiden bu.
Order, kedi.
<laughs> Ben de ondan korkuyorum.
Başak
Bu en az üç yıl olmalı.
Vallahi billahi yanlış o kedi diye mi aldın acaba amına koyayım ya? İki yıllık ne bir de harbi arabam mı amına koyayım ya? Vallahi.
Yıllık değişeni yok.
Hocam ee... Ne yapıyor lan?
Kedi, kedi mama sponsoru gelir mi acaba ya?
Buralara nereden geldi?
Oğlum ben ben köpek alacağım galiba. Bak şaka yapmayın, sikerim belanızı bak ha.
Kanka ama evde bakılmaz oğlum köpek ya.
Sana ne amına koyayım, bakılıyor.
Evde evde bakılır da aynı evde aynen değil mi?
Kanka Allah için yavru kangal al ya. Lütfen.
Yavru Oğlum kangalı
Hani evde iki köpek şakası yapıldı mı?
Yok, şaka- şaka değil
Kangalı rezidansta nasıl besleyeyim amına koyayım? Ne yapayım şey siteye falan mı bırakayım? Manyak mısın?
Order mı?
Kanka salonda yaşasın da bırak.
Order senin manitan mı var?
Hayır. Keşke olsa.
Bana bir S S geldi.
Allah Allah.
Allah Allah.
Atayım mı yayın özele?
At bakalım ya.
At bakalım hocam.
Kanka bu ne? Olay ne abi?
Aa. Kanka espri. Espri.
Evet. Evet kanka.
A- Az izlenen yayıncılara gidiyorum.
Vay.
Az-
Çabuk orospu diyor.
Kanka az
Orospu.
Bu ne kanka?
Kanka az izlenen yayıncılara gidiyoruz ya o yüzden.
Yengeniz hakkında doğru konuşun lan.
Yengeniz hakkında doğru konuş anladın mı?
Oğlum sen vücudundaki yağ oranına bakmadan manita mı kovalıyorsun?
Ya ne anlatıyorsun? Amına kodum özel çocuk. Ki iskelet orospu çocuğu.
Oğlum sen niye adamı kırıyorsun amına koyduğumun Barış'ı?
Kanka ben mutlu olamaz mıyım yani? Ben yaşayamaz mıyım
Harbi, harbi bu adam-
Bir şey değil mi?
insanlara kanka?
Onda kalbi var ha.
Oğlum onun da kalbi var ha.
Ha,
Bak.
Böyle mi girdik beyler?
Ama, ama, ama yağla kaplı.
Tamam.
Ananı sikeyim. Allah Allah.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Sizin gibi şişkolar yüzünden var ya bizlere laf geliyor amına koyayım.
Nasıl?
He?
Nasıl yani abi?
He?
Eray da aradan sıyrılmaya çalışıyor ya.
<laughs> Belki beni yakalamazlar diye bir laf ediyorum da amına koyayım. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Mesela e, Order sana birisi şişko vesaire falan dediği zaman üzülüyor mu? Ben gram üzülmüyorum mesela.
Yok gram üzülmüyorum. Artık o kadar alışım ki normalde ilk başlar biraz takıyordum. da.
Bu ne ne yapıyor ya kanka?
Sen spora başlamadın mı göt?
Ben mi?
Allah'ın her, her günü gelince.
Orada-
Ha,
Sen spora mı başladın Order?
Orada spora başlayacaktın bugün.
Ha spora başlıyorum ben.
Başladın mı?
O ne?
Tamam, yalan söylemem.
Kanka ben bir aydır diyetteyim kanka.
He tamam o zaman. Ben anladım onu.
Başlayacak ya konuştuk biz orada la, cidden
Evet Bonem sen ne yapıyorsun?
Yani şey, Sa Sabaton başından beri daha önce.
Oy.
Ayaklara bak ayaklara.
Bone'nin ayaklara bak lan.
Kanka Bone neyle oynatıyor? Benimki fakir kedi oldu. Çorapla oynuyor benimki amına koyayım.
Ya amına koyayım al o zaman. Hop.
Ya ben unuttum almayı. Şeyden almış internetten.
Bu ne var ya, bu kedi bir gün ezecek mezecek gibi duruyor bana. Bak bak ha, yaptığı hareketlere baksana.
Eline kendi tekme falan atacak.
Bak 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 ne yapıyor bak şöyle yapıyor, hayır yapıyor. Eliyle hayır yapıyor amına koyayım.
Aha yavru kedi. Saldır oğlum.
Mikrofonu kapalı ya bir de.
Nerede?
Aha Odin geldi amına koyayım.
Dur. Aa, bekle. Dur kamera şimdi öyle git dur.
Hızlı kamera versene amına koydum artık evim var. Evim var ne demek ya.
Evim var.
Evet.
Önceden kartonda mı kalıyordu amına?
Tamam dur.
Kedi ya durmuyor ya.
Oğlum siz bu kediyi amına koyayım. Ne yapıyorsunuz bu kediyle? Olayınız ne yani? Niye böyle bu kedi? Rahat durmuyor.
Savaşçı kedi.
Kanka sinirlenmiş biraz da bugün.
Oğlum hep sinirli amına koyayım.
Gir.
Okey.
Alp mevzuya gir.
Baba kedi sevinmeyi bilmiyor bak ha. Bak saldırıyor amına koyayım.
Otur.
Şimdi bir tane vursa şöyle yumruğa. Ben bile sinir oldum kedi olarak ya. Kedi olarak Kedi olarak yani.
Kedi olarak mı?
Kedi olsam ben de sinir olurdum. O an demeye çalıştım. Bana hadi eğitimini göster bakalım bize bir.
Otur.
Tamam. Bana kedi şey yapıyor diye gel. Şöyle yapıyor bir de gel.
Eray otur.
Oturtmayı öğrenmiş.
Eray otur.
Oturuyor mu orospu?
Helal olsun.
Eray bekle. Bekle. Eray bekle, konuşma.
Bekle. Bekle Eray.
Tamam konuşabilirsin.
Lan oğlum.
Ne oldu lan kamerayı?
Oğlum kedi nerede? Kedi nerede amına koydum? Kedi nerede ya? Bu ne?
Kanka kedi dövüyor galiba.
Heh. Tamam.
Gel buraya. Gel ekran çıkacaksın.
Gel.
Okey. Otur.
Gözükmüyor.
Görmüyoruz kanka, biraz arkaya mı gitsek? Salona değil kanka, salon değil. Ha, arkaya bak.
Ha, Kedi salonda yemek yiyor.
Bak.
Kedi gitti salona.
Okey. Gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Koş. Gel. Bak otur.
Oğlum- Harbi.
Kanka sen otur demesen de oturuyor ki o.
Bir dakika dur, bir dakika otur. Lan götürme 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 işte.
Ya arkaya arkaya biraz arkaya git arkaya.
Lan dur kalksın be. Gel. Gel lan taşım.
Kedi al ayağına sürüklesene.
Okey gel.
Ayak baksana sen Bone'nin ayağı.
Bak, atlatıyor.
Bunun acaba ayağını yaratık falan mı zannediyor kedi amına koyayım, ben anlamadım. Hani ondan mı oturuyor falan?
Okey.
O-
Gel.
Aha Alp'inkileri daha kamera aç.
A- Alp ne oluyor lan?
Sen senin kedi dönüşüyor amına koyayım.
Kanka dur. Sakin ol. Oğlum sakin ol.
Ne oldu amına koyayım?
Şş, az bak bana bak. Tam barış yapalım gel. Dur barış yapalım dur. Dur oğlum bir dur lan.
Kanka bu bu kediyi sanayide mi çalıştırıyorsun? Bu kedi niye bu kadar huysuz ya?
Harbi amına koyayım.
Kanka, buralar böyle oldu ya.
Niye öyle amına? He, bu ne yapıyor dur.
Olunca çok
Kanka bu nasıl bir eğitim ya? Bak. Otur. Otur otur.
Oğlum eline bir mama alaydın bari. Bedavaya yaptırıyor.
Bekle. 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 Bekle.
Göte baksana Bone'nin. <laughs> Bak bak götü çıkmış bak.
Yardım götü açıldı.
Allah Allah. Burada ikinci eğitim veriyoruz. Götümüze odaklanıyoruz ya. Ayıp oluyor ama.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Kedi yani şu zamana kadar oturdu eğitiyor ya hiçbir şey öğrenmemiş bu arada, haberin olsun.
Kanka kedi dediğim benimki gibi olur.
Ne o saldırsın mı?
Evet.
Saldırmıyor ki bana bak.
Bu hayvanların doğasında doğası kedigil yani bu, anladın mı? Bu hayvanın saldırması lazım zaten. Bu
Loki. Eray seni çağırıyor gel. Loki.
Ne beni spesifik olarak tanıyor mu kanka? Ne amına koyayım o?
Ha tamam o zaman geliyorum Eray.
O zaman geliyorum Eray. Dızcı kamera niye vermiyorsun abim?
Loki.
Abicim mercimi içeyim vereceğim.
Hayır ver oğlum, mercimi içerken ver, ne olacak ya?
Harbi samimiyet lan, samimiyet. Kasıntı durma o kadar.
Ha öyle mi bu ya?
Ha.
Ne?
Bak sıkıldı. Gel buraya.
Bu Mısır'da kedilere mi tapıyorlardı beyler?
Ha şeye evet. Mısır kedisi vardı galiba, öyle şey miydi?
Hayır, kedi, kediler özel bir yerde değil mi ya Mısırlılar için?
Kedi...
Ya şey gibi Hindistan'ın ineği var ya, Mısır'ın da kedisi de eskiden.
Anladım.
Tapıyorlar demeyelim de.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şey yalan mı mesela? Bu e, kedilerin böyle asil davranmasının böyle bir e, nasıl derler e, söz dinlememesi sebebi o zamanlardan gelen göt kalkmasıymış falan diyorlarmış. Öyle diyorlarmış. Öyle bir olay varmış hocam.
Ben anlamadım şu an dediğinden bir şey anlamadım.
Yalan... Chat, chat beni anladı ya. Yalan bilgi. Yani bu hayvanların doğasında var yani bu hocam değil mi? Yanlış anlamadık biz bunu. Bu hayvan...
Kanka bu arada Müslümanlıkta onun açıklaması var. Hani kediler diyor ki gelen rızkın Allah'tan geldiğini bilirlermiş. O yüzden kula minnet eylemezlermiş. Öyle bir muhabbet var.
Bir dakika dur.
E, Ke- ke- kediden resmi açıklama.
<laughs> Ne yapıyor?
Evet. Minnet eylemem.
<laughs> Kur, kurmalı fare var kanka.
Oğlum Ho- Hobbit lan sana bir öyle bir şeyler alsana kanka. Çorap morap
Abicim bir şey söyleyeceğim. Bone'nin kedisinin şey Emir'in kedisi neyle oynuyor söyleyeyim. Yatakta yorgan, Emir'in çorabı. Bone'nin kedisi lüks hayat yaşıyor amına koyayım. Oğlum git bir aşağı aşağında pet shop var amına kodum şişkosu. İnsene aşağı alsana bir tane.
Yoktu işte baktık bu şeyden Trendyol'a falan bir yerden al. Nerede aldın lan sen?
Nerede?
Ha, reklam yaptık boşuna pardon ya.
Bak gideceğim seki amına koyayım. Ulan.
Biraz oynasın biraz oynasın.
Muhammed Sumbul.
Muhammed Sumbul. Oynat oynat. He kullanın biraz kedileri ya.
Salak la bu kedi. Pingi var.
Pingi var.
Geç tepki veriyor ha.
Kanka eve fare mare girmez ha Eray.
Eve... Eve bir fare girsin bak bakalım kedi ne yapıyor şu anki iki buçuk aylıkken geri zekalı.
Dur lan. Yer oğlum baksana. Aslan
Otur ba otur bakışır ya.
Ebo dis mi atıyor? Ne diyor Piçko?
Bak şu aslan gibi. Loki.
Oo gözlere bak lan.
İmparator.
Bakayım hocam bir klip gelmiş galiba. Abi Chips'in klibini bana niye atıyorsun oğlum? Sen hasta mısın ya? Siz deli misiniz oğlum? Niye bana sürekli birilerinin klibini atıyorsunuz ya? Allah Allah. Vallahi billahi rahatsız mısınız amına koyayım ben anlamıyorum ya.
Ya.
İmparator.
Ebo'yu diss atmış bu arada yakışıklı güvenlik.
Ya.
Oğlum Ebo güvenliği niye atıyorsunuz?
Ya.
Oğlum Ebo güvenliği niye atıyorsunuz oğlum? Oğlum niye yapıyorsunuz bunu?
Ya.
Bak Ebo güvenliği at. Ben bundan sonra chat'teki klip şeyini kapatıyorum ya.